Ben Hamza. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekrardan ne yapıyoruz? Livik oynayacağız arkadaşlar bugün. Dün hesap tanıtımı yapmıştım bir yerde bildiğiniz gibi. Arkadaşlar 91 Royal Pass oldum. AKM'yi aldım. Yani AK'yi gösteremedim. Kıyafetlerden şu var mı? Vardı vardı. Yanında Nazik var. Nazik ve benim eski hesap geri döndü.
Dur geri
Hoş geldin. Bugün Livik oynayacağız.
Eski hesap geri döndü.
Haberim var. He?
Eski hesap geri döndü.
Aynen. Arkadaşlar bakın gecenin 1.30'a doğru geliyor. Gece 1.30 olmak üzere. 1'i 20 geçiyor lazım. Gece bak şu anda biz gece herkes uyuyor evde. Herkes. Hiç kimse kalkmıyor.
Belki bu video sabah izlenir.
Sadece biz. Aynen biz bu videoyu biz öğlen falan atarız, sabah atarız. Bilmiyorum ne zaman atarız. Ben hazır çektim abi.
Dur bakalım. Dur. Ben bana söyle zaten.
Motor ol bana at. Siz de popülerliklerinizi bana atmayı unutmayın. Arkadaşlar adım biraz küfürlü ama oyun koydu.
O da kart alabilirim vardır abi.
Oyun bende de var. Oyun koyduğu için ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Abi 31 kaldı.
VS videosu atacağız abi bugün.
Abi 31 kaldı.
Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? O da oyun koydu. Yeni UC yatıracağım. 20. sezonu, 20. sezonun gelmesine az kaldı. O zaman daha fazla UC yatıracağım. O da isim kartı alıp şey yapacağım. İsmini değiştireceğim. Ne çıktı?
Onunu.
Uy ama şey.
Ne?
Süreli.
Bir şey olmaz oğlum.
Bekleyin arkadaşlarım. Bekleyin. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi 91 Royal Pass'ım. 92 olmak nedeniyle Nasip'in şimdi çıkarttığı süresini aldım.
Bir şey olmaz oğlum.
Ama yine de güzel kırmızı.
Hesap şanslı şanslı.
Şanslı haber. Daha başlama başlama başlama.
Başla.
Tam başla başlama. Öyle. Hadi bak. Hadi bakayım başlayalım. Başlamıyor ya. Ha başladı tamam.
Belki herkes yapmıyor. Olmayanlar da vardır.
Bizde kaç tane destansı emoji vardır?
2.
Nazlı arkadaşlar soru cevap yapmamı istiyorsanız soru cevap çekeceğiz. O şey çekeceğiz. Artık yeni yeni içerikler gelecek. Yayın var. Yarın Noah'dan yayın var. Her gün açıyorum düzenlice. Hadi bu. Başlayalım.
Ben yüklenmiyor.
Burada ikili oynuyoruz. Kadememiz düşmesin diye Mindis'ten atlayacağız inşallah ölmeyiz. Hadi bakayım.
Arkadaşlar. Bildiğiniz gibi
Hadi bu.
bir telefon birazcık kasıyor.
Kankalarım, uçak sahibi benim. Gördüğünüz gibi. 90 bin
Biz nedense birbirimizi takip etmiyoruz.
Sen öyle mi?
Mavi.
Geldik say hayata. Bayağıdır Grounds atlamıyor. Fizik ve Mindis'ten atladım.
Oğlum bir de Aqua Park. Aqua.
Aa, aynen onu da hiç atlamadım.
Valla ben Midis binasına direkt
Hayır, yapma bunu, yapma. Adam var mı?
var oğlum.
Kaç tane ben görmüyorum mu?
Bir tane.
Tane var ya.
İki tane oğlum Midis binasına atladı.
Ona dua edelim abi. Ona dua edelim biz. Ona dua edelim yani.
Yalan oraya atlamadım ben. Ben geldim gibi 3x buldum. Geldim gibi.
Evet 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 abi.
Böyle bir 3x çektim. Famas buldum.
Bende pompalı var.
Dur, havadaki adamı vurmaya çalışayım mı? Vuramam ki.
Bende FAMAS. DP. Gençler devam ediyoruz. Böyle böyle.
Ben senin yanına geliyorum.
Şöyle böyle. Nerede adamlar? Binadalar mı?
Hayır. Evet. Midis binasındalar.
Midis ne oğlum? Mal mısın sen?
Binadalar mı?
Ay ay ay, bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu.
Yok yani.
Adam.
Dikkat dikkat et.
Ses geldi.
Midis.
Ses var, ses var.
Dur ben geliyorum.
Baydım, baydım, baydım. Bitirdim.
Helal. Ben M760 çektim gibi.
Gençler bekleyin. İyi oyuncuyum değil mi? Aynen. Bana iyi oyuncu diye benim can basmam gerekiyor bu arada.
Ha.
M24 buldum ben.
Güzel.
Dürbün bulursan haber versene. Bir 4x 6x. M24 mi?
Ya hayır. Bot var.
Al al. Bana salma. Daha adam var değil mi?
Bilmiyorum.
Var diye.
6x var. Vereceğim.
Tamam gel yanıma.
Pompalı da var bak istersen.
Pompalıya gerek yok. O görev bitti, görev olmuyormuş.
Al bak 6x attım.
Nereye?
Şuraya.
Marked a location.
Ben Midis binasına girdim, adam var.
Nerede ya?
Adam var Midis binasında. Abi işaretli mi ya?
Tamam.
Abi Midis binasında adam var.
Ne deme, Hindistan.
Hindistan binasında.
Ya orta binasında de. Hadi gidiyoruz.
Orta binasında adam var.
Kaç kişiler? Ses kasamıyorum.
Aa, 2 2 2.
Sesim açık değil. Ses açmasını da bilmiyorum. Ses kasamıyorum o yüzden.
Abi kesin buradalar ha. Son bir kat kaldı, o da açıldı. Bomba var mı?
Keşke bir tane emoji var ya. Bende var iki tane bomba.
Var, versene iki tane, üç tane.
Bir tane.
Hepsi bir tane de olur.
Gel bomba atacağız. Ya çok kötü attım bombayı.
Hayır hayır.
Çok kötü attım bombayı.
Abi ben kendim patlattım.
Gel gel. Gel. Lan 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 oyun. Bombayı çok kötü attım ben ya. Geliyor. Bekle.
Atlamışlar abi, gel yanıma.
Aynen atlamışlar.
Gel yanıma.
Şarjım da çıktı.
Ben bir sargı basıyorum. Kitin var mı senin?
Bende yok. Bende yok.
Hiçbir şey mi yok?
Hayır.
Abi gözüküyor bak. Bak gözüküyor.
Adamlar geliyor, bekle.
Ben bir sargı basıyorum.
Sargı ben 5 tane bulduğum yerden basacağım. Şarj aletim. Doldurmuyor çok ya. Bozuyor şarj aleti. Yeni şarj aleti aldık köyden.
Aha. Aha ses var.
Var var var.
Sen. Oğlum ben bombayı kendime attım ya.
Çatıya çıkmış olabilir. Ama son canım benim ondan azaldı zaten. Ya da
Gel gel gel.
çok kastı. Bayağı kastı.
Dur bir ben bug yapayım diyeceğim.
Bekle. Öyle miydi lan? Bu.
Şuraya bakıyorum da.
Ben bu balkon... Ah be, olmadı. Olmadı abi, olmadı nedense.
Tam yapamıyor.
Nasıl yapmayı deneme ya. Hadi rush atalım gidelim. Ölürsek ölürüz. Ölmezsek oyunumuzu oynarız.
Allah ben direkt rush. Aldım.
Bak daha var dedim. Kurtaracak.
Burada. Burada. Abi.
Geliyor. İntikam ha. Geldim.
Abi neden adam gelmedin ya bilerek?
Özür dilerim. Ya bilerek görmemezlik yapmadım. Özür dilerim.
Çeksin bırak lan.
Sus lan.
Bırak.
Adam varsa ölürüz diye korkuyorum ya. Ölürüm diye.
Böyle devam arkadaşlar. Bir de klasik mod oynamamızı istiyorsanız eğer gelir yani.
Şimdi oynayalım mı?
Yok yok. Zaten bu videoyu bitireceğiz ya. Bir maç daha Livik oynarız. Videoyu bitireceğiz. Ondan sonra daha VS videosu var. Şey yapacağız, çekeceğiz. Daha bir de şey yarın çekeriz VS videosunu. Bugün artık bu kadar bir tane video çekelim. Yarın VS videosu çekeriz. Yapacağız. Heh, tamam. Düzelmiş.
Ne?
Benim M4'te dürbün açmıyordu. Şimdi düzelmiş.
Şu şey geçmeden.
İyi temizledik ha Hindistan'ı.
Anoksa
Abi. Adamın emojilere bak. Bende olan zaten 10, 11, 12. Drop var. Drop'a birazdan herkes gelecek. Olabilirler. Çünkü Livik'te drop'a bayağı kişi geliyor. Bunu biliyorsunuz. Belki de da nerede? Drop işte. Tam olarak göremedim. Gençler. Ha şurada. Nasıl göremiyorum? Yine arkadaşlar bir dahaki sezon 1800'lük mü yatıralım? Bir 600'lük mü yoksa ne yapalım? Diğer sezon ne yapalım ne? Ben de drop'a gidiyorum, salaklık yapıyorum, alan gelecek. Ama drop da uzaktaymış ya bayağı.
Yok.
Gidelim mi ben drop'a, gideyim mi?
Bence gitme.
Gidiyorum ben zaten bu kadar gelmişken. Hem ölürüm ya zaten Nasr'la oynamak için belki ölürüm diye gidiyorum zaten, yoksa gitmem. Ölmezsek ölmeyiz. Hemen mutluyum ki. Ana selamünaleyküm abi. Adam önüme zıpladı ve öldüm.
Oy.
Bayağı hasar verdim ona. Adam önüme bir anda zıpladı lan. Bana hiç hasar vermedi. Neyse iyi. İyi böyle. Tamam. Gençler. Bu maç iyi miydik? Bu maçta oynayalım mı oynamayalım mı?
Oynama.
25 o saat. Yok oynamayalım artık. Video 11 dakika olmuş.
Oynama da.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videomuz sona erdi, bu kadardı. Bu video eğer 2 like gelirse arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? VS videosu atacağız arkadaşlar. Hadi be 2 like atarsanız. Değil mi? Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.